Köylüler hayatta kalabilmek için daha fazla mücadele etmek zorundalar. Bu da ancak nesilden nesile aktarılan bilgilerin rehberliğiyle mümkün.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan. Bugün sizlerle birlikte yine çok çılgın, güzel bir videoya imza atmaya çalışacağız. Arkamda da tahmin ettiğiniz üzere koyunlar var. Köye geldim. Bundan iki sene önce köye gelmiştim. Keko abiyle birlikte Çobanın Günlüğü adlı videoyu çekmiştik. Çok beğenmiştiniz. Şimdi bugün de yine Keko abinin davarının yanındayım. Keko abi de arkada. Arzu edersen gel abi, buyur istersen.
Tamam.
Videomuza başlayalım artık.
Evet, başlayalım.
Merhabalar, nasılsın abi, iyisin?
İyiyim canım benim. Sen ne yapıyorsun?
Gel bir sarılayım sana ya. İki sene sonra çekilebildik.
<laughs> Vay be.
Keko abimle birlikteyiz. Bugün yine dağlarda koyun güdeceğiz.
Evet. E, herkese merhabalar. E, o Ozan kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Beni bu kanalla e, şey gördüğü için ve siz sizler için bu beklenen an gelmiştir iki seneden sonra.
Ben teşekkür ederim abi. Aynen, aynen.
Son, son işte şu an köyden çıktık. E, yar, yarım saat kadar oluyor işte. Bir Ozan kardeşimize de bugün çay demleyeceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz.
Oo.
Hatta şöyle de teslim edeceğiz.
Aman abi.
Çoban bu.
<laughs> Bugün arkadaşlar şu asayı aldık. Ama güzelmiş abi, sen bunu nereden aldın ya?
Evet. Ee, ben neyim, benim ismim ne?
Keko.
Tamam.
Abi bu çok iyiymiş yani. Farkın burada galiba.
Evet, tabii tabii.
Kral topuzu gibi gerçekten tutunca iyi hissediyorum. Çoban oldum. Sana kanalı veriyorum abi, ben çoban oldum.
<laughs>
Görüşürüz.
Tamam, hadi bakalım. Şu an çekim ben, ben de o Ozan'ımızı çoban ya
Kendine iyi bak. Oo!
ben bırakıyorum. Çoban o sana te, teslim ettim.
Keko abi, koyunlar aşağı gidiyor.
Çoban sensin. Ben karışmıyorum.
Abi dur, abi dur. Aşağı gidiyorlar, ben gidiyorum.
Bazı coğrafyaların kendine has kuralları vardır. Anadolu bozkırında yaşamak için toprağın ve iklimin belirlediği zorlu şartlara uyum sağlamak bir zorunluluktur.
Sürünün içine ne zaman girsem sürekli böyle dikkatli dikkatli bana bakıyorlar.
Evet.
Hatta şu an olduğu gibi eşek de bana çok baktı.
Evet.
Yani bunlar, açıklaması ne hocam?
O, o seni ya, yabancılıyor. Benim kokuma kendini alıştırdığı için sen, senin de bir kokun bir başka.
Evet.
Hani tabii canım, o seni kendinden bilenmiyor.
Tanıyorlar diyorsun. Sabahtan beri gittiğimde böyle bir ürküyorlar benden yani.
Evet.
Çok ilginç.
Bak, bak. Bak gördün mü, gördün mü?
Bak bak hepsi kaçıyor.
Bak gördün mü?
<laughs> Çok garip.
Bak.
Eşek bile bana dik dik baktı ya.
<laughs> Gel, gel, gel.
Vallahi çok garip hissettim. Oluyor mu abi?
Oo, harika, harika.
Benim düşünceme göre çobanların çok iyi bir kondisyonu var. Her gün düzenli olarak böyle dağ bayır geziyorlar. Ve bir de eğer sürüler karışırsa, koyunlar sürüden ayrılırsa o zaman işte çile. Oradan oraya koş, oradan oraya koş. Her zaman böyle günlük güneşlik olmuyor tabii.
Anadolu, medeniyetlerin doğup geliştiği topraklar. Burada yaşayan herkes hayvancılığın gelişmesi için gecesini gündüzüne katıyor. Sürü büyüdükçe gelecekle ilgili endişelerinin yerini yeni umutlar alacak çünkü.
Koskocaman olmuşsun. Hala mememiyor. Gel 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 gel. Gel benim şifam. Gel aşağıda. Güzellik. Böyle gel. Gel gel. Gel benim aşağım. Tamam duy. Duy benim güzelim. Yavaş yavaş nohutların üstüne basmadan geçiyoruz. Bak bak nohut yiyor. Hayır. Oğlum bu nohut yemek yasak gençler. Nohut tarlasının önünde duruyorum. Çünkü koyunlar nohutu bayağı seviyor. Bak bak arka tarafa bak. Bak şimdi sadece şöyle yapıyorsunuz. Toprak aldınız. Bak attık. Geri gidiyorlar. Köpek tabii onlara atmadığımı biliyor. Saldırmıyor o yüzden. Bak hala gülüyor oğlum. Vallahi bu çobanlık iyi bir sabır gerektiriyor. Koyunlarla birlikte akşama kadar savaşıyorsun. Ama bu koyunlar beni hiç sevmiyor. Keko abinin dediği gibi o kokumu benimsemedikleri için benden tedirgin oluyorlar. Bak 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 bak. Git lan. Lan bir de tarlanın içinden gidiyorsun. Seni bir daha bu nohut tarlasının içinde görmeyeyim oğlum. Hayır hayır buradan değil. Şşt bak. Şşt. Hadi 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 hadi. Seni biliyorum. Hep arkada kalıp nohut yiyorsun. Bas bas.
Abi artist gibisin burada ya.
Fermanik ya.
Herkes fotoğrafa çekiyor, videoyu çekiyor.
Fermanik ya. <laughs>
Günlük kaç kilometre yapıyorsun Keko abi?
Bilmiyorum ki. <laughs> İşte o köyden daha şuraya devre
Bayağı yürüyorsun sanırım. Her gün düzenli olarak.
vallahi her gün hiç hesaplamadım.
Saat kaçta eve dönüyorsun?
Al, altı buçuk yedi dedim.
Hmm, güzel.
Kış mevsimi olduğu için daha bir, bir, şu anlık böyle.
Yemeği nerede yiyeceğiz? Çalışanların acıktı.
Kimde? Daha hak ettin mi daha? <laughs> Daha var da. İlk önce bunlar son sonra biz.
Bozkır'da hayatta kalmak için seçilebilecek kolay bir yol yok. Her iş zorlu ve emek istiyor. Fakat edinilen her tecrübe kıymetli ve gelecek kuşaklara aktarılmaya değer.
Abi siz yorulmuyor musunuz ya? Yorulmuyor musunuz? Aç aç çalıştırıyor beni abi.
Oğlum adam acayip çalıştırıyor beni diyor. Kessene bir kısır. Adama bir kısır kessene aşağı çalıştırıyor beni diyor.
Üçüncü klipte üçüncü.
Ne yaptı?
Üçüncü klipte üçüncü.
Ha, üçüncü klipte kesecek.
Birincisinde para kazanamadık, ikincisine bakacağız. İkincisi patlarsa üçüncüsünde.
İyi.
Oğlum ilkinde keseceksin ki yağlı olacak, müşteri de yağlı olacak. Çay içeceğiz, ekmek yiyeceğiz.
Oo, bugün beraberiz yani.
Bugün
Tamam, kolay gelsin Abdullah abi. Biz de işimize dönelim. Abdullah abi de gitti. İkiye böleyim mi?
He böyle olur. Şu, şöyle falan. Oluyor mu? Böyle olur. Şunu adam aslan gibi ya.
Az önceki çoban yukarı doğru gitti. Biz de onun peşi sıra arkadan gidip ee, gölgeye bir yere koyunları yatıracağız. Orada çay içeceğiz. Baksana eşek nasıl gidiyor ya. <laughs> Selamünaleyküm. Bunlar tehlikeli abi.
Hayır. Ne gel abi? Açıyoruz. Attık abi. Hadi hayırlı işler.
Oh mis.
Gizli demlikten çay.
En tatlısı biliyor musun abi?
Evet.
Ben buradaki içtiğim çayı şehirde içtiğimde tadını alamıyorum. Keko abi bugün menümüzde ne var?
Kim Ozan?
Aç.
Kim Ozan?
Evet. Bugün menümüzde.
Açıyorum Ozan.
Börek. Ondan sonra zeytin.
Açıyoruz. Ve açtık.
Kara zeytin.
Oo, oruç da bitti bugün.
Tabi tabi daha dur daha ne yemeyecek daha. Sobada edilmiş çöreklerimiz.
Közlüsü de yok.
Evet.
Öf. Baksana orada biberler falan oluyor. Çöreklerimiz de çıktı. Zeytinimiz, helvamız, peynirimiz, çayımız.
Ballı börek diyor. Ter de yağlı ballı börek diyor.
Daha ne olsun?
Allah vermiş.
Aynen öyle abi.
Allah abi kaç senedir de var bu.
Öyle değil mi? Ağzına burnunu yakaladım.
Acıymış biraz. O amele ya, ben çobanım. Amele. Çevir de gel, çevir de gel. Ben yerim senin yerine.
Yani çobanın hayatı bu şekilde. Doğru düzgün bir yemek bile yiyemiyoruz. <laughs> Abi söyleniyor. Yemeklerimizi yerken koyunlar sürekli öbür tarafa gidiyor. Sağa sola gidiyor. Kalkıyorlar yemek başından. Koyunları çevirip tekrar oturuyorlar.
Devam et, devam et.
Ha, bizim mal da gidiyor bak öbür tarafa.
To topla dağların önünde var, ben gel. Biliyorum abi.
Tamam.
Hemen eşyayı yiyip yiyip geliyor.
Tamam. Ben asamı alıp gidiyorum.
Ha sen bunu bırak.
Bak yarın bu bana da böyle mi?
Abi bu ne kadar zor ya. beş dakika bir oturtmadılar.
Eee her şey güzel olsaydı.
Arkasına mı geçeyim, önüne mi?
Şu bak şundan önüne ne var tamam. Bu bu le bu le bu le bu le bu.
Sağa doğru akıt git diyor.
Ha bu Nereye gidiyorsun? Hay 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 hay.
Abi bak sana sana bakıyorlar. Keko abi bunları nasıl alıştırdın kendine ya?
Eğitim şart.
Şu görmüş olduğunuz koyunlar yukarı doğru giderken Keko abi bağırdı ki geri döndüler bak. Çok iyi ya. Kızdığını direkt anlıyorlar.
Bir ser, sert bağır, bağırıyorum ya.
Evet.
Diye. Bir diye. Yani nereye gidiyorum?
Diyorsun orada.
Tabii tabii. Gülüyorum ki yanıma bir gün gel diye. Hani herkes bir diyor, bir diyor ya, aho aho diye.
Evet. <laughs>
Aho aho diye. Ben de diyor gel.
Abi şey eko eko desen daha havalı.
Yok. Benim sistemim bir daha iyi.
Tamamdır.
Bu şey sistem daha iyi.
Tamam. Az önce Keko abi bir anda koyunu yakaladı falan. Korktum bir şey yapacak mı diye de manikür yapacakmış.
Bak görüyor musun? Tırnağı kırmış bak. O da ağzına ağzına sıçradı ya.
Aa evet. Sen nasıl fark ettin abi ya bir anda? Evet.
Görüyor musun? Pisliği bu. Pisliği akıyor içinde. O kesin mi? O iyileşir.
Abi sence senin gibi ben yakalayabilir miyim? Zor mu? Hızlı mı olmak lazım? Bunun taktiği ne?
Vallahi yavaşça varacaksın ya çarp tutacaksın.
Bir deneyeyim abi.
Ama şimdi senin kokunu biliyor ya.
Evet.
Bir de bak.
Tamam. Hangisine sence yakalayabilirim?
Hangisini istiyorsan abi.
Abi biraz zor gibi bu.
Böyle ha ha hafifçe var.
<laughs> Şey, bak bir de işiyor bak bak. Yakalayamadım ya.
<laughs>
Bana bakarak şu. <laughs> Şimdi bak gitti o. Seni yakalayacağım dostum.
Tut o zaman hadi. Evet o
Ah be. Abi.
zaman zor galiba. Dur. Tamam gel.
Küçüğünü yakala. Ha onu yakala.
Tamam, tamam.
Tut hemen. Evet. O
Tamam, tamam.
bir Ozan büyüğünü yakalayamadı ama <laughs> yani
Abi herkes kendi boyuna göre bir şey yakalıyor. <laughs> Ben de bunu yakaladım. Ha, yiyecek mi? Hadi bas. Herkes boyuna göre.
ee, senin bu boyun daha uzun ama.
Tut. Haydi aslanlarım. Anadolu çoban köpekleri de gece gündüz, bak bu beni sevdi. Davarların, koyunların peşinde korumacılık yapıyorlar. Bu biraz yaşlı, yedi sekiz yaşında var. Bugün hava sıcak olduğu için biraz uyuşuklar ki gezdirdiğimiz arazide öyle tehlikeli olmadığı için çok fazla alan taraması yapmıyorlar. Bir tane de arkada var. Görmüş olduğunuz gibi. O da geliyor. Bunlar kangal değil değil mi? Kırma, çünkü kangalların yüz hatları daha böyle keskin. Senin boyuna gelir mi o? Bir kaldırsana abi, bakalım bir boyuna gelecek mi?
Sen yok daha bu gelmez. Değil mi lan? Tamam. <laughs>
<laughs> Az önce de çok güzel bir şeyi kaydettik. E, traktör tarlayı sürerken oradan çıkan solucanları, çekirgeleri, yılanları e, bekleyen leylek sanırım değil mi? O orada bekliyordu nasibini.
Evet, o ondan bir nasibini bekliyor. Hani bir aç karnını doyun doyun.
Evet, yani orada şeyi gördüm. Hani doğadaki insanla hayvanın uyumunu, birlikte çalışmasını.
Evet, yani orada hiç kimse kim kimseye bir zararı yok.
Yani kimse kimseye zarar vermiyor. Herkes işini yapıyor. Traktördeki amcam tarlasını biçerken oradan nasibini bekleyen leylek de tarlada e, masum masum duruyordu. Bayağı güzeldi.
Karnını doyuruyor.
Şimdi de Keko abimle birlikte oturduk gölgeliğe. Çünkü güneş tam tepeye çıktı. E, sıcak, yüzlerimiz yandı.
Sıcak var bacımız
Aynen öyle. Davar yayılıyor öbür tarafta. Biz de bekliyoruz. Biraz yayıldıktan sonra öbür tarlanın üstünden tekrardan köye doğru dönmeye başlayacağız. Burada bizim anlatmaya çalıştığımız çobanın günlüğü. Çobanın günlüğü akşama kadar sürmüyor. Akşamda davarda yatanlar var.
Tabii.
Keko abi bugün eve gidecek. Lakin biz e, Ali abimin geçen seneden de hatırlarsanız geçenki videodan Ali abim yazıda kalıyor. Yazıda çobanların akşam yattığı yer. Doğru mudur?
Tabii canım. Evet, evet.
Orada yatıyor. Oraya gidip orada da muhabbet edeceğiz. Akşamleyinki ortamı da size göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Asamı da alayım ben. Haydi kalk abi kalk. Davar gitti.
E, ço çoban sen, sensin.
Hala duruyor. Abi ben tek başıma daha güdemem. Gel.
Allah Allah.
Arkadaşlar bugün elimizden geldiğince koyunlardan, keçilerden, çoban köpeklerinden, köylerden, derelerden, ırmaklardan bahsettik. Karşınıza da görüntüleri verdik. Ama gel gör ki en önemli şey, bir çobanın arabası nedir? Görmüş olduğunuz gibi abi eşek.
Kadifedir.
Kadife.
Ha.
Bunun ismi Kadife mi?
Evet.
Vay Kadifem benim, ne yapıyorsun? Nasılsın? Şimdi neden at değil de eşek abi?
Bu eşekler daha uyu bir uyumlu da.
Daha uyumlu oluyor.
Tabii canım.
Şöyle bilmeyenler için e, eşeğe bineceğiz şimdi de bilmeyenler için şöyle bir anlatayım. Bu görmüş olduğunuz üstüne birazdan bineceğim semer. Şu görmüş olduğunuz eşyalarını koyduğu da hane.
Habe. Habe.
Habe.
Ha.
Hane, habe. Karıştı yine. Keko abi arkada davara bakıyor. Davar öbür tarafa doğru gidiyor.
Çabuk hadi.
Ben atı eşeğe binip direkt ee, gitmeye çalışacağım. İlk defa eşeğe biniyorum bu arada abi. İkinci defa.
Ba
Sen de tekrardan bindik. Sen bir anda nasıl yapıyorsun? Şöyle yapıp biniyorsun galiba.
ha. Hadi çabuk. Vay koçum benim ha.
Oldu mu abi?
Oo. Tamam yürü.
Şuş deyince duruyor.
Evet.
Deyince gidiyor.
Evet.
Nereye? Ben ne tarafa çevireyim abi?
Şöyle şöyle bana bana doğru gel. Yürü.
Koş.
Salla.
Nasıl oluyor?
Yalnız salın. Ha, ayağını salla.
Nasıl? Ne diyor gidiyordu abi?
Sür eşeğe, ha. Sür, vur. Ha.
Koş. Davarı çevirmeye gidiyorum abi ben.
Tamam.
Koş koş.
Ee,
Yanlışlıkla el freni çekiyorum galiba.
Birazcık önüne bin şöyle önüne. Ha. Bin önüne.
Heh.
Ha, tam oraya bin.
Hadi.
Yürü.
Abi düşersen çek.
Tamam.
Abi nasılım? Benden olur mu?
Oo, süper.
Ata binmiş gibi abi.
Bak bu da ikinci çobanımız.
Evet Abdullah abi. Yarıştıralım mı eşekleri? <laughs> Abi öğrendim, biraz at gibi yani düşecekmişim gibi hissediyorum ama.
Yok yok, yine sözü.
Nereye geliyor?
Şuna az az. Dala koş bizim.
Arkadan alayım onları.
He koş koş koş. Çabuk.
İki tane davar karışmasın diye şu an çabalıyoruz. Oo! En sonunda güneşi batırdık. Biz de yazıya doğru gidiyoruz. Bayağı yoruldum ama çok güzel bir gündü. Yazı da öbür tarafta. Merak ettiğiniz soruları ve cevapları da yazıda e, konuşacağız. Hem ortam sakin olur. Çay sohbetiyle birlikte iki üç tane sorum var Ali abiye. Bunları soracağım. Sizi de bilgilendireceğim. Keko abi, benim gündüz performansım nasıldı?
İki sene önce, önce miydi? Evet.
Evet.
İki sene ön, önce önce miydin de ama şu anki bu seneki performansın çok harika.
Teşekkür ediyorum.
Vallahi bak çok güzel güzeldi.
Kameraya devirecekler evladım.
Düşünüyor abi.
Yok abi, çaydanlığımızı, isli çaydanlığımızı koyduk kardeş.
Şimdi kışın burada kalsan üşürsün değil mi?
Aynen.
Davar nerede kalacak abi?
Genelde e, yazın.
Aynen yazın.
Koyunlar da ön tarafta.
Koyunlar.
E peki mesela kurt murt geldiğinde ne oluyor?
Kurt geldin gibi köpekler burada. Biz çıkıyor.
Hiç kaptırdın mı abi iki sene içinde gelmediğim sürece?
Bakıyor bak. Yok kaptırmadım abi. Yaralama malama aynen gördüm de köpekleri yaklaştırmadım.
Ya gördün mü? Şimdi burada da Ali abinin babası İmdat eniştem var.
Aynen.
O buradaki en eski çoban olduğun için sana bu soruyu sormak istiyorum abi.
Buyur abi.
Çünkü geçenki videomuzda da bayağı bu soru da soruldu bize. Ben diyelim çoban olmak istiyorum. Nasıl olabilirim? Nereden başlamam gerekir?
Çoban olman için kurban oldum. Şimdi ilk önce sülaleden gelmesi lazım. Bir. İkincisine gelince bu işine mesela bir çobanın yanında uğraşman lazım.
Uğraşmam lazım.
Yetişmen lazım. Çeltek olarak yani şey olarak yetişmen lazım. Bu bakıcı olarak.
Bakıcı olarak.
Peki hiç yetişmedim, direkt başladım.
Çobanlara bakmak.
Zayiat verir miyim çok?
Çok sayı, çok zarar.
Zayiat yapamam bunu. Zarar eder.
Zarar, zarar.
Zarar eder.
Kolay değil yani o kadar.
Yok.
Yok.
O kolay değil bu. Bu baştan mesela bir çobanın yanında yetişeceğin, belki paran olabilir
Zarar abi.
Hı hı.
ama anlamadıktan sonra hiçbir şeye benzemez.
Anlamadıktan sonra.
Anladım. Bir çoban yıllık ne kadar kazanır abi? iki yüz tane koyunlu olsun.
Diyelim. Bir de sana sorayım.
Ya şimdi mesela şartlar uzadı.
Burada bu şartlarda
Bu şartlarda abi mesela yılı getirir kazanan, yılı getirir kazanaman. Yani bu işler belli olmaz yani. Bir bakmışsın ki abi getirir, bir de bakmışsın götürür.
şey, bir sayı söyleyebilir misin bize yani?
Ya mesela abi şimdi adamın davarı vardır mesela.
Ortalama.
Çoksa.
Giden sene benim mesela yetmiş tane zayiatım oldu. Kolay ekmek yok o zaman kurban oldum.
Ben yoruldum abi bugün. beş altı kilometre dağlardan yürüyoruz, gidiyoruz. Aynı tarlaya tekrar iniyoruz.
Sen bugün geldin ama biz her gün bu arazide mesela oğlan malı gidiyor, davarı gidiyor, ben malı gidiyorum. Yani kazancımız bu.
Geçen sene biz Ali abiyle konuşmuştuk da bu Ali abi şey demişti. Çobanlık peygamberlerimizden kalma bir meslek.
Musa Aleyhisselam'dan kal.
Aynen. Hazreti Musa'dan
Hazreti Musa'dan kal.
çoban.
Kutsal bir meslek.
Tabii canım, bu kutsal meslek.
Kutsal bir meslek. Tabii canım.
Bu yani bu doğal bir meslek.
Kesinlikle doğal. Ya hiçbir şeyin yok. Bir koyunun var, bir sen.
Aynen.
Bir de
Aynen.
Allah.
E, tabii canım, başka başka bir
köpeklerin, orman, doğanın içindesin.
Doğanın içindesin.
şeyin yok ya.
Bir şey yok.
Bugün onu
Allah Allah'la koyunla affedersin köpeklerle e, yanındaki çelteyle beraber.
Bugün aynen bunu fark ettim yani. Başka hiçbir şey yok. Bir baktım kafamı bir kaldırdım abi. Gökyüzü, koyunlar, köpekler, biz.
Sadece bizi.
Bu.
Doğada ne varsa mesela gündüz ne varsa gecede var.
Nasibini kaderini yaşıyor.
Şimdi gündüz mesela.
Mesela abi bak.
Baksana. Şey, bunların görevi bu.
Yavrum!
Aha. Bunların görevi bu.
Aynen.
Tabii oğlum.
Çobanın olmazsa olmazı güvenliği.
Olmazsa olmazsa çayımız. İsli çaydanlıktan.
Bana da doldur Ali abi. Bir çay içelim. Yeter. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İki sene önce gelmiştim. Güzel bir video yapmıştım. Bayağı beğendiniz. Bu sene geldim. Yine elimden geldiğince güzel bir video yapmaya çalıştık. Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, bir videoyu da beğenmeyi unutmayın. Biz keyfimize bakacağız. İmdat eniştem türkü söyler aslında. Eğer söylemek istersen abi. Öyle kapatalım. Bir türkü patlat. Bu geceyi öyle şereflendirelim.
Vallahi.
Çobanın olmazsa olmazı.
Aynen.
Türkü.
Gözümden medet medet özümden, köyden geçtim sevdiğimin yüzünden. Kaldırdım perçemi, öptüm yüzünden, yedi sene şireleri gitmesin. Kaldırdım perçemi, öptüm yüzünden, yedi sene şireler gitmesin. Gözümden medet medet özümden, köyden geçtim sevdiğimin yüzünden. Kaldırdım perçemi, öptüm yüzünden, yedi sene şireler gitmesin.
Kaldırdım perçemin, öptüm yüzünden. Yedi sene şehirlere gitmemesin. Ozan'ım çok teşekkür ederim. Bizi, bizi çektiğin için,
Ben teşekkür ederim.
Videoyu aldığın için teşekkür ederim kardeşim.
bizi videoya aldığın için, bugünleri şenlendirdiğin için her izleyene çok çok teşekkür ederim.
Sağ olasın enişte.
İyimizle de buradayız, kötümüzle de buradayız, insanlığımızla da buradayız, her şeyimizle buradayız. Bizi izleyene de çok çok teşekkür ederim. Darıcı Köyü olarak köyüme de çok teşekkür ederim. İnsanlara da çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyorum. Benden bu kadar usta.
Ağzına sağlık.